Aha, yine hayalet oldum. Ama sen varmış gibi olsan da yoksun. Hiç kalmadı ümit. Saygımdan susuyorsam bu anılar bana ait. İncindim derinden, söylemiyorsam affet desen hicranım şimdi. Güller soldu, resim tozlu. Masam rengarenk çiçekti. Veda etmek zordur. Tesadüfen hapsolmuş bir inciydim. Tende can durmaz. Olmadın kızılayım. Paslı makasların ucunda unuttum gitti. Hayat belli, ölüm belli. Bir gün güller de açar yolumuza, kuşlar da konar. Çünkü kanımız şerbetli. Güneşe doğru sabahların ilk ışıklarındayım şimdi. Dem dem, gömlek gömlek sökülüyorsam söyleyen belli, susan belli, duyan belli. İncindim. Söylemiyorsam affet desen hicranım şimdi. Masam rengarenk çiçekti. Zevk edindim dertleri. Derinlerde bir inciydim. Olmadın kızılayım. Bu anıların hepsi benim. Olamadın kızılayım. Olamadın kızılayım.